Bu tweet'i sen mi attın?
Evet, şimdi paylaştım.
İşsizlik arttı demişsin.
Evet.
Alıyoruz arkadaşı.
İşe mi?
Yok, gözaltına.
Suçum ne peki?
Yalan haber paylaştın. İşsizlik artmadı. İnsanlar iş beğenmiyor.
Allah kahretsin, yine yakıt bitmiş. Bu yakıt fiyatları.
Ee?
Siz de kimsiniz lan?
Boş versen bizi. Akaryakıt fiyatları diyordun. İyi mi kötü mü?
İyi tabi. Manyağa bak. Akaryakıt fiyatları neden sudan ucuz? Şu tweet'i hemen bir sileyim. Yeni tweet atacaktım. Bu akaryakıt beleş beleş.
Ekonomi.
Ee?
Sen de kimsin?
Boş versen beni. İyi mi kötü mü?
Ne yazsam acaba? Çok kararsızım.
İyi yaz bence.
Ekonomi iyiymiş.
Fok balıkları.